Ve hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Burak oyunda gibi başladı. Neyse, bugün sinirlenmemeye çalışıyoruz galiba. İnşallah, maşallah. Bu videoyu lütfen kapalı bir, yani boş kapalı insanlardan uzak bir yerde izleyin çünkü <laughs> sıkıntı yaratabilir. Bugün Mavka adlı bir ara çok popüler olan bir insan demeyelim de varlık diyelim. <laughs> Onu izleyerek zaten birkaç videosu var. Sinirlenmemeye çalışacağım. <laughs> Çünkü canım sıkıldı ve sinirlenmemeye çalışacağım. Ve hadi başlayalım.
머리
Ben bu arada videoyu açmadan önce boğuluyordum. <laughs> Öyle.
어깨 무릎 다.
Hele hele.
Selam, ben Moka. Yine ben, yine yeni bir video, yine yeni bir hesap.
Yine yeni. Yine yeni.
Ve yeni olan bir şey daha var ki onu da birazdan öğreneceksiniz. Tahmin edin bugün yanımda ne getirdim? Tabii ki de haberler getirdim. Peki sizce kaç tane getirdim? 2 tane getirdim. O zaman birinci haberle başlayalım. Birinci haber, ben Zek'le ayrıldım. <laughs> Aa, paramparçayım.
İçimi kemiriyor şu anda o bağırma duygusu. Ama yapmayacağım çünkü videonun bir dakika olmasını istemeyiz.
İkinci haber.
Yani sinirlendiğim anda kaydı bitireceğim. Durduracağım yani hiçbir şey demeden.
Ise benim tekrardan yeni bir sevgilim var. Bu sefer acayip kıskanacaksınız. Yeni
Konuşması çok sinir bozucu.
sevgilim. Go! Birbirimize gerçekten aşığız ve ciddi sevgiliyiz. Ve gördüğünüz gibi herkesi rahatlıkla tavlayabiliyorum. Peki neden?
Çünkü o <laughs> bilmiyorum.
Ne de olsa bu piyasanın en iyisi benim. Sizce de normal değil mi? Neyse, siz sap hayatlarınıza devam. Bense Gold'da öpüşmeye devam.
Ya da seni narkotik şubeye yönlendirebilirim canım benim. Çünkü çok uyuşturucu çekmiş gibi konuşuyorsun.
Selam, ben Moka. Aa, bilin bakalım bugün size ne haberler getirdim.
Bir dakika, benim gene boğulma seansı geldi. <coughs> Tamam, iyiyim.
Yine iki haberim var. Birincisi, ben Zek'le ayrıldım.
Ya çok komik amına koyayım. Bak. İçeride babam uyumasa bağıracağım. Ama bağırmak istemiyorum. Çünkü bugün akşam işe gidecek. Ama ev boş, boş olsaydı ve bugün kaydı sabah alıyorum. Hatta öğlen alıyorum. Öyle bir bağırırdım ki. Ama içeride babam uyuyor. Ve bağırarak onu uyandırmak istemiyorum. Bu yüzden hiçbir şey yapmayacağım.
Zaten sinirlenmemem gerekiyor.
Tamam, birinci haberim. Uzun zamandır beklediğiniz Discord sunucumu nihayet açtım. Hiçbiriniz davetli
Niye açtın o zaman amına koy? <laughs> Kendi kendinle diyorsun.
değilsiniz. Ama yine de ısrarla katılmak istiyorsanız eğer biyografimdeki linkten katılabilirsiniz. İkinci haberim ise daha
Bunu Türkçe'ye kim öğretti ya? İkinci. Türkçeyi yazı yok abi. Yazı yazamıyor. İkinci ne lan?
mükemmel. İkinci haberim, banlanan hesabımı hatırlıyorsunuz değil mi? <laughs> Onun banını
<laughs> Neden nefes veriyorsun ki?
kaldırdım. Banlanan hesabıma tam olarak 2 Ağustos'ta erişebileceksiniz. Buradan çıkarmanız gereken ders.
Buradan çıkarmanız gereken ders senin
Malka'ya yani bana raporların,
bunların bir dakika. Akıl sağlığı bozmayla ilgili bir bildiri yayınlayacağım. Yasal sorun terörizmi destekliyor. Çocuk istismarı yok. Yok. Şiddet içeren veya tiksindiri. İnsanların kafa yapılarını bozmamaya hakkın yok. Yok, hakkın yok değil lan, hakkı yok. Kafa yapılarını bozmaya hakkı yok. Çünkü bunu YouTube'a bildiriyoruz ya.
milyarların, yanların, kötü yorumların, kötü yorumların ve
Videonun yarısı şundan ibaret. Kulaklıkla dinleyenlere bir saygı duruşu. Ayrıca bana, çünkü ben editleyeceğim.
grevlerin hiçbiri işlemez. Tam olarak reddetmeniz gereken noktaya geldiniz.
Yo, gelmedik.
Bye bye. Malka ile TikTok yorumları part yok.
Bak bu videoyu bir ara görmüştüm. Bu videoda çok sinir olacağım.
Nazara inanmayan Allah'ın huzuruna bir gün herkes hesap verecektir. Kötü yorumlarla alakası yoktur ve köylü milletin efendisidir. M. Kemal Atatürk. Daha önce hiçbir yoruma bu kadar çok gülmemiştim. Öncelikle kimseye hesap vermek gibi bir sorumluluğum yok. Ayrıca köylü milletin yüz karasıdır. Ve hamile olup olmadığını sana sormamızı istedi. Peki hamile misin ve kaç aylık? Hamile mi? Ben mi? Ben şimdi hemen göremiyorum. Ben biraz daha kuru çekiliyorum.
Tek gecelik. <laughs>
Kötülüyorsunuz? Belki sizi güldürmeye çalışıyor. Ah, bir dakika, ciddi misin sen? Sizi güldürmeye uğraşmam için bir sebep söyle.
Bu iyi yoruma da şey yapıyor, sallıyor. Kötü yoruma ya mal mal, tipik mal. Ben de bu yüzden izliyorum işte. Cahille sohbet baş ağrısı yapar. Hem de her yerde. Ama ben sohbet etmiyorum. Tek taraflı bir dinleme var. O yüzden iki katı ağrıyor.
Ben yalnızca sizi depresyona sokmaya
Ay depresyona girdim. Şimdi yatağımın altında noodle. <laughs> Ne noodle'ı ya? Nutella yiyeceğim. Noodle da olur. <laughs> Indomie noodle.
çalışıyorum. Neyse, sıkıldım sizden artık.
Oha lan. Geçen 27 dakika çektiğim videonun 7. dakikasındayız. Bakalım bunu düşürebilecek miyim? Geçen de böyle bir video çektim ama <laughs> bir tık sinirlendiğim için o videoyu yayınlamayacağım. Çok fazla küfür ettim sinirden.
Selam. Ben mama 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 mama.
Mama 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 microphone show. Mama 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 microphone show gibi bir şey lan bu. Mama mama.
Mama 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 maka. Şu anda
Cezadan çalmış. İbiş.
diskodayım. Kopuyorum, eğleniyorum, geceleri akıyorum.
Ankara Caddesi girişi alırsanız hani yukarı doğru yol yaptı.
Aa, evet, bana oradan bir kadeh daha lütfen. Burada hepinizin içten içe benden hoşlandığının farkındayım.
Aslında işi dalgaya vurunca hiç sinirlenmiyorsun ha.
Ama hiç kusura
Bu yüzden bu videoda aşırı otistik tepkiler verirsem.
bakmayın, size yüz veremem. Ah, ve herkes kolyemi çıkarmamı bekliyordu. Pekala, bu videoyu
Bağıramıyorum. Bağıramıyorum. Bağırmak da istemiyorum.
ben birkaç saniyeliğine çıkarıyorum.
Çıkarıyorum.
Aa, Hazukashi. Neyse, ben bayılacağım.
Sondaki sesi sadece ses olarak size göstersem. <laughs>
Selam, ben Maka. Öncelikle bir hatırlatma yapmak istiyorum.
Onun pardon, kulaklığın sesini açmışım yanlışlıkla. Şöyle elimi koydum şöyle kulaklığın, bir baktım ses yükseliyor.
İsrail ve Kürdistan'ı.
Kürtlerin hepsine bir sıkıntım yok ama gene de terörizmi destekliyorsun.
Bayılıyorum. Ama LGBT.
LGBT, LG life is good ama.
Bana pek hitap etmiyor. Ah, ve yine tekrardan söylemek mecburiyetindeyim.
Video gelmiyor çünkü ben aşkım Zek'le birlikte 5 yıldızlı bir otelde tatildeyim.
Kaydı nasıl alıyor?
Ayrıca size saçma sapan TikTok videoları hazırlayamayacak kadar da meşgulüm.
Lan hazırlama ola o zaman geri zekalı. Mal. Tipik mal işte.
Söylesenize, niye size video çekmekle uğraşıyorum
Lan niye uğraşıyorsun? <laughs> Abi kendisiyle çelişen bir insansın ya.
ki? Canım ne isterse onu yaparım. Ayrıca bana makarna demeyi ne zaman keseceksiniz?
Mal. Malkara, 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 Malkara. Aa. Sen bir şehirsin tamam mı? Ya da Malkara ilçe ya da şehir işte her neyse.
Bir Queen, bir Go ve Porçay'dan bile bu
Victor Hugo. P. Queen, Hugola ve Poyçay senin sen Hugola abim.
kadar
<laughs>
bıkmamıştım. Yani makarna yazmayı da bir son veriyorsunuz, okey?
Yeah.
Aa, selam. Hepinizin de bildiği üzere ben Malka. Ve ben <laughs> çok hasta oldum.
Malkara.
Hapçiu! Kesin sizin
Hapşuna ya bak bir hapşururum burada. <laughs>
yüzünüzden hasta olmuşumdur. Kötü yorumlarınızla bana uğursuzluk getiriyorsunuz. <laughs> Nazar değil,
Lan aynı bokun laciverti lan. Babam içeride olmasa yani kimse evde olmasa bağıracağım. Yapamıyorum.
uğursuzluk diyorum çünkü ben nazara inanmıyorum. Nazar denilen şeye ancak ve ancak köylüler inanır. Neyse, yorumlarınızı aldırış etmiyorum. Yorumlarda çıldırmaya devam edebilirsiniz. Ben
<laughs>
şimdi tedavi olmak için 5 yıldızlı özel hastaneye
Hapşurdum. 5 yıldızlı özel hastaneye gitmem lazım.
gideceğim. Bu arada bilmeyenler için ben aşırı zenginim.
Baba parasıyla geçinen zengin. Nerede kalmıştık?
Bye.
Aşırı şekilde sinirlenmek böyle ha. Ve o raddeye geldim ben şu anda ama çıkarmıyorum. Video 12 dakika olmuş, aslında çıkarabilirim. Dur bakalım, düşünülebilir.
And I
Were
Çünkü ben kusursuzum. Ne kadar mükemmel olduğumu özellikle kendim sizlerle kıyaslayınca fark ediyorum. Resmen sizi parlayan bir elmas gibiyim. Görkemli, hoş niyetli eşyalar kuvvetliyim. Ben gerçek bir imparatorum. Gerçek bir prensesim. Ne kadar zeki olduğumu fark edince birden çok kıskandım.
Ben bu videoyu niye çekiyorum ki? Gerçekten niye çekiyorum ki? Yani onun yerine gidip bir gameplay çekebilirdim. Ben niye böyle video çekiyorum ki ya? Gerçekten kapa ya. Kapa. Kapa. Yayınlayacağım direkt zaten.